Normaldir. Kızımın peşini bırakmak için ne kadar istiyorsun?
Benim aşkım satılık değil.
Ve ben fakire kız vermem. O kendi isteğiyle benim oldu. Ben vermeden kimsenin olmaz. Hani satılık değildi? Kes ulan! Her şey para mı be?
Celil.
Baba, Cavit Haznedaroğulları Bey.
Bu herifin kızıyla evlenirsen seni evlatlıktan reddederim.
Bu sizin oğlunuz mu? E canım baştan niye söylemiyorsun ya? Tamam verdim kızı.
Onun için her şeye varım. Reddet beni baba.
O zaman otomatikmen mirastan mahrum kalıyorsun salak.
Vallahi mı? Öyle mi baba? Öyle. O zaman kötü bak.
Ne oldu? Hani para olmasa da olurdu he?
Tamam ulan. Onun için her şeye varım. Reddet beni baba.
O zaman direkt fakir oluyorsun. Ben fakire kız vermem dedim.
Yani besin ama yani. Vay aman. Ne yapacağız şimdi?
Bilemem.
Ben de bilemem. Daha beni reddetmediğine göre şu an zenginim ben. Evet aynen. O zaman ben hazır zenginken sen bana şimdi kızı ver. E sen de zaten evlendikten sonra reddedeceğim diyorsun.
Bana uyar.
Zaten senin damadın olunca holdinge çökerim. Tamam. Tamam hadi.
Zeki çocuk. Bizim gibi mal değil.
Biz değil sen malsın. Hisseler bana kaldı.
Bana mı girdi yani sadece?
Aynen.
Bu da boş.